Hepinize merhaba dostlar. Bugün Wixwell Kalkan takımı inceleyeceğiz. Takımdaki alternatifler nelerdir, bunlara bakacağız. İlk önce ihtiyacımız olan bir tane Wixwell. Wixwell'in olayı A ikisi. A ikisi üzerimizde ne kadar farklı süresi arttırılmış avantaj varsa buna bağlı olarak bize kalkan genişletmesi yapıyor ve bunun bir sınırı yok. Bu nedenle Clan Boss kalkanı kıramıyor ve ölmüyoruz. Şimdi diyeceksin refleks set taktım. Refleks set şart değil. Ben A iki daha fazla A iki atsın diye refleks set taktım. Siz refleks set takmasanız da olur. Takımdaki herkesin e, defansı üç buçuk K'nın üzerinde olursa her türlü takım çalışacaktır. Hızları da iki yüz kırkın üzerinde tutmaya çalışın. Onun dışında bize ne lazım? Bize üç tane avantaj süresi arttıran hero lazım. Ve bir tane de hasarcı lazım. Hasarcının pek bir önemi yok. Avantaj süresi arttı-, arttıran herolarınızda şey olursa, e, nasıl desem size, bütün avantajların süresini arttırıyor olursa takım her türlü çalışacaktır. Mesela burada gördüğünüz Mikage'dir, Aneri'dir, Demitia, Ankorit, Oella. Bunlar her türlü takımı çalışa-, çalıştıracaktır. Ve şöyle bir olay var. Takımınızda bir kişide kalkan set olması gerekiyor. Mesela Ankorit'te kalkan set taktım. Bu şart. Yani refleks set, refleks set şart olmasa da kalkan set kesinlikle şarttır. Takımdaki herkesin D P S'iniz hariç diğer dört kişinin hızları birbirlerine yakın olsun. Yani arada pek bir hız farkı olmasın ki en hızlı heronuzla en düşük heronuz arasında tur farkı olduğu için en düşük hızlı heronuz o beceriyi çeviremeyeceği için en yüksek hızlı heronuzun kalkanı yok olacaktır. Ya da daha az kalkan gelip hasar yiyecektir ve ölecektir ve takım yatacaktır. Şimdi takımın ön ayarlarına gelelim. Ön ayarlarında pek bir olay yok aslında. Şimdi Wixwell A üç başlıyor. Daha sonrasında herhangi bir A üç atmasına gerek yok. Çünkü bize ekstra bir şey katmıyor ki biz bu avantajları almış oluyoruz zaten. Avantajları aldığımız için süresi de uzadığı için avantaj bitmediği için tekrar atmasına gerek kalmıyor. Mikage, Mikage A üç kapatmadım çünkü A üçün müttefik atak. Yani daha fazla hasar vermemizi sağlıyor. Ben burada hasarcı ninja kullandım. Ninja yerine zehirci kullanabilirsiniz. Max H P hasarcısı kullanabilirsiniz. Yani hiç fark etmez hasarcınız. Onun dışında Demitya tercih ettim. Demitya tercih etmemin sebebi hasar blok veriyor. Yani bu sayede kalkan Daha az hasar yemiş oluyor. Ve sürekli iyileşme veriyor. Ankorit. Ankorit de aynı şekilde. Ankorit'te dediğim gibi kalkan set var. A üç başlıyor ve A X'i kapalı. Daha sonra pek bir avantaj vermenize gerek yok. Eğer size o beceri bir şey katıyorsa kapatmanıza da gerek yok. Mikage'ni kapatmadım. Çünkü müttefik atak veriyor. Demitian'ı kapatmadım. Hasar blok veriyor. Bu ellinci turdan sonra işe yaramıyor. Ama ellinci tura kadar stacklemiş olduğu için güzel oluyor. Ve daha sonrasında hızları arasında pek bir fark yok. Ee, Mikage biraz daha hızlı. Fakat e, yetişebildikleri için Mikage sıkıntı olmuyor. Ninja'nın hızının hiç önemi yok. Ninja isterseniz yüz hızında koyun. Yani hiç hız kasmayın. Yine de çalışacaktır takım. Çünkü Ninja herhangi bir şey katmıyor takıma. Ninja sadece hasar vermeye yönelik. Zehirciniz de aynı şekilde. Yani zehirci de koyabilirsiniz. Ninja da koyabilirsiniz. Max H P hasarcısı da koyabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek bütün herkesi beşinci kişi olarak koyabilirsiniz. Onun dışında hepsinin defansı e, üç buçuktan üzeri. üç buçuk K'nın üstünde. Mesela Wixwell, Mikage, Demitia, Ankorit. E, hepsinin defansı üç buçuk K'nın üzerinde olduğu sürece sıkıntı olmayacaktır. Ninja'nın defansı düşük. E, Ninja'nın defansı üç K'ya yakın ama üç buçuğun üzerinde değil. Gene de sıkıntı olmuyor. Bundan mütevellit takım her türlü çalışacaktır. Şimdi hızlıca bir özet geçelim. Sonra vuralım. İzleyin, hızlandıracağım zaten. Sadece sonucu görün diye yapıyorum. Takımda bir tane Wixwell, üç tane süre arttıran hero, bir tane hasarcı. Hasarcı hariç diğerlerinin defansı üç buçuk K'nın üzerinde olacak. Hızları birbirlerine yakın olacak. Birinde kalkan set olacak. Wixwell'e dediğim gibi refleks set takmanız şart değil. Ama takarsanız takım daha stabil çalışacaktır. Bu takımın herhangi bir renk sorunu da yok. İstediğiniz renge direkt küt diye vurabiliyorsunuz. O, o yönden güzel. Ve sadece tek bir hero sabit olduğu için diğerlerini her türlü ayarlayabiliyoruz. İhtiyacımız olan tek şey bir tane Wixwell. Bu kadar. Diğer alternatifleri de elinizdeki imkana göre değerlendirirsiniz, yaparsınız. Hızlıca vuralım. Vurduğumuz yerleri büyük ihtimalle ben hızlandıracağım. Sadece sonucu görün diye yapıyorum.
Arkadaşlar, buraya kadar kafi sanırım. Yani bu böyle sürüp gidiyor. Ee, Iblis dört yüz seksen tur falan alıyor. Yani tur sınırı görüyor. Kendi aldığımız turlarda sayıldığı için. Hani bu takımda anlatabilecek bu kadar. Onun dışında yemem gereken başka bir yer var mı? Sanırım yok. Heh, şey var. Wixwell, Wixwell'in e, rengi kırmızı. Ben de Mikage'nin rengi de kırmızı, fark etmiyor ama elinde Mikage olmayanlar kırmızı D P S kullanırsa, mesela morda vuracakları zaman ya da takıma dezavantaj blok koyarlarsa iyi olur. Hani şu yüzden bazen gördünüz, izlerken zaten fark edersiniz. Ankorit Stun yedi. Süre uzatamadı. Normalde kalkanın sınırı olmadığı için şu an kalkan çok görünüyor ama kalkan daha fazla olabiliyordu. Yani bu bazen sıkıntı olabilir mi? Sıkıntı olur. Yani Wixwell stun yerse kalkan süresi uzatamadığı için kalkan da erken kırılacaktır. Hani kalkan genişletmesi yapamadığı için kalkan daha erken kırılacaktır. Ona göre D P S'inizi ya da e, avantaj süresi uzatan hero'nuzun H P'sini Wixwell'den fazla, defansını Wixwell'den düşük yaparsanız bu sizin yararınıza olacaktır. Onun dışında değinmem gereken farklı bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. WhatsApp bilgi iletişim grubumuza gelebilirsiniz. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun. İyi günler dilerim. İyi Ramazanlar.